Bayram, ailemizle, sevdiklerimizle birlikte olduğumuz, uzun sofraların kurulduğu, manevi değerinin yüksek olduğu günlerdir. Dolayısıyla bu günlerde kilo aldım mı, diyetim bozuldu mu gibi kaygılarda olmamanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki bu süreçte dikkat etmemiz gereken iki nokta var. Bunlardan bir tanesi porsiyon kontrolü, diğeri ise iki öğün yapmak. Bu süreçler tatil dönemine de denk geldiği için daha geç saatlerde kahvaltı yapıp eğer tabii mümkünse daha erken saatlerde de akşam yemeği yiyerek iki öğün şeklinde planlayabiliriz. Eğer ki açlık hissederseniz de gün ortasına ufak bir meyveyle ara öğün yapabilirsiniz. Tabii ki gün ortasına misafirliklerimiz, ziyaretlerimiz olacak. Burada da kültürümüz olan bayram tabakları bildiğimiz gibi kalori bakımından oldukça yüksek. Bunları yiyebileceğimizi öngörerek kahvaltıda düşük karbonhidratlı bir plan yapmamızı gerekmekte. E, simit, poğaça, ekmek e, veya herhangi bir karbonhidrat içeriği yüksek olan besinleri kahvaltıdan çıkartmanızı tavsiye ediyorum. Akşam yemeğimize de yine aynı şekilde proteinden ve liften yüksek e, et, tavuk, balık gibi veya kuru baklagil, yoğurt, yanına sebze, lif kaynağı yüksek olan salatalarla beraber bir öğün planlayabiliriz. Akşam saatlerinde yirmi dakikalık veya otuz dakikalık yürüyüşlerle hem kilo kontrolümüzü sağlayabilir hem de kan şekerimizi dengede tutabiliriz. Tabii ki gün içerisinde mutlaka su içmeye gayret edin. Bu hem iştahınızı kontrol edecektir hem de kan şekerinizi dengede tutacaktır. Ve en önemlisi su, egzersiz ve öğün kontrolleriyle beraber eğer ki hamilelik, böbrek rahatsızlığı, kalp rahatsızlığı gibi durumlar yoksa günü diüretik diye adlandırdığımız yeşil çay gibi bitki çaylarıyla beraber sonlandırabilirsiniz. Bu süreçte herkese sağlıklı, keyifli, tüm sevdikleriyle beraber bir bayram diliyorum.